Müslümanlığın şartlarından olan La ilahe illallah manası.
He?
La ilahe illallah'ın manası.
Öyle bir soru soruyorsun ki ya.
Ya siz başka birine daha sorun bunu ya.
<laughs> Allah büyüktür değil mi?
La ilahe illallah.
Yok, bilmiyorum.
La ilahe illallah'ın manası. Elhamdülillah Müslümanım.
Manası?
Türkçe manasını bilemeyeceğim.
Vallahi ben bilmiyorum.
Söyleyeyim de ama bilmiyorum.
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 Yok, bilmiyorum.
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Bilmiyorum abi.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Onu bilmiyorum.
Ha, bilmiyorum.
Tam adamını buldun sen de ya, cevap veremeyeceğim.
Müslüman mıyız?
Elhamdülillah Müslüman.
La ilahe illallah, Allah Muhammedun Resulullah. Şimdi Peygamber Allah'ın ismidir.
Allah'tan başka Allah yoktur.
Müslüman olmak.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, Müslüman olmak.
Türkçe manası nedir bu kelimenin?
Türkçe manası Müslüman olmak.
La ilahe illallah ve eşhedü seyyidina Muhammeden Resulullah.
Türkçe anlamı?
Türkçe anlamı bilmiyorum abi.
Peki Müslüman mıyız?
Elhamdülillah.
Tanrımıza ibadet etmek demektir. Onun Rabbimizi bilmek demektir. Yani Müslümanın birinci şartı odur.
La ilahe illallah'ın Türkçe olan manası, yani benim anladığım kadarıyla yeri göğü yaratan tek yaratıcı, tek büyük Allah'tır diye ona biat etmek. Ben öyle...
Sadece Türkçe anlamı.
Yani Allah'tan başka büyük yoktur diye öyle ben... Gerçi demin anlattığım da zaten bir şekilde dolambaçlı yollardan oraya çıkıyor yani.
La ilahe illallah. Allah birdir.
Allah'tan başka?
Allah'tan başka ilah yoktur.
La ilahe illallah. Allah birdir.
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Allah birdir.
La ilahe illallah. Allah birdir.
Allah birdir. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah birdir.
Allah birdir. Muhammed birdir.
Eşheden la ilahe illallah, eşhedenne Muhammede abduhu ve resuluhu.
Peki bunun Türkçe anlamını öğrenmek istiyoruz amca.
Onun Türkçesini okumamışım, okur yazarım yoktur da.
Manası mı? Her şeyden soyutlanıp, benliğinden yok olup sadece onu bilmek.
Niyet ettim yok pardon. Allah'ın adıyla baş... Şey ya, Allah'ın adıyla...
Allah ilahtır gibi bir şey.
Ama o kadar değil be abi. İnan ki o kadar vakıf değilim konuya. Ama elhamdülillah Müslümanız yani.
Allah'ın ismi, Cenab-ı Allah'ın ismi. Başka ne olur?
La ilahe illallah'ın anlamı Muhammed'in adıyla demek herhalde.
Abi şimdi tam sordun ya. <laughs>
Kelime-i şehadet mesela.
Eşheden la ilahe illallah, eşheden la Muhammeden Resulullah.
Onun Türkçesini soruyoruz.
Türkçesini çalışmadım ki vallahi.
Çok kolay. Allah'tan başka ilah yoktur.
İllallah Muhammeden ve Resulullah. Manası Allah tektir. Muhammed Allah'ın peygamberidir.
Müslümanlığın şartlarından birisi bu la ilahe illallah'tır. Biz bunun Türkçe anlamını soruyoruz sadece.
Ben bilmiyorum.
Allah birdir, şeriki ve rezili yoktur ve Hazreti Peygamber Efendimiz de onun şeyidir, Hazreti Muhammed.
La ilahe illallah. <laughs> Vallahi.
Müslüman mıyız?
Elhamdülillah. Söyleyeyim de ama bilmiyorum.
La ilahe illallah. Onu bilmiyorum.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Eşheden la ilahe illallah, eşheden Muhammeden abduhu ve resuluhu.
İslam'ı şehadete getirmek. Türkçe manası?
La ilahe illallah'ın Türkçe manası.
Türkçe manası şu anda aklıma gelmedi kameranın önünde.
Vallahi şimdi la ilahe illallah Muhammeden abduhu ve Resulullah'ın dediğimiz anda kelime-i şehadet getiriyoruz demektir bu. Normalde bu. Belki farklı insanlar farklı anlamda anlayabilir bunu ama gerçek dinimizdeki şeyimiz budur yani bizim. Vallahi şimdi ben sana ne desem reis, şimdi pek fazla o kadar ileri gitmediğimiz için onu tam olarak söyleyeyim ama manasını söyledim yani ben size reis.
Allah'tan başka Tanrı yoktur. Tanrı diye bir şey yoktur. Allah'tır.
Ömer biliyorsunuz mu? Ben okumadığım için bilmiyorum.
Aklınıza bir şey gelmiyor mu?
Müslümanız da elhamdülillah, anlamını ben de bilmiyorum.
La ilahe illallah, Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur.
La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah'tan başka ilah yoktur.
La ilahe illallah Türkçe manası. Kelime-i şehadet mi? Belki biliyoruz da ama <laughs> unutuyoruz yani.
Aklınıza ne geliyor?
Kelime-i şehadet mi?
Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun kulu ve elçisidir.
La ilahe illallah ne demektir? Aklına bir şey gelmiyor mu? Müslümanlığın şartlarından birisi olan la ilahe illallah'ın manasını bize açıklayabilir misiniz?
Ya la hayır demek zaten Arapçada. Allah'tan başka ilah olmadığına inanmak demektir. Kayıtsız şartsız Allah'a teslimiyet demektir.
La yok. İllallah. Allah. Allah'tan başka ilah yok.
La ilahe illallah. La yoktur. İlla. Kim var? Allah var. Başka yoktur.
Allah'tan başka ilah yoktur. Teşekkür ediyoruz amca.